Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar e, Twitch'te canlı yayındayız arkadaşlar. Dövüş oyunu oynayacağız. Haydi bakalım o zaman. Oyunumuza yavaştan girelim arkadaşlar. Şuradan A play diyebiliyor muyum burada? Yok, diyemiyormuşum, pardon. Neyse o zaman girelim. Şimdi play ya da karakter diye seçebiliyoruz. Ben bir karakter yaratabilirim ya da dur. Play, card, background. Dur. Niye seçemiyoruz? Çünkü customize, dur. Evet, Allah. Buradan yeni karakterler alabiliriz. Background. Hadi play diye başlayalım. Şimdi bak, casual, ranked. Ranked demeyeceğim. Match history. Yani match history hikayesi galiba. Ranked ya da casual'ı seçebiliyormuşuz. P V P'ye P V P. Ranked diyeceğim. Ranked. Dur. Evet. Karakterimizi seçelim. Ben şunu seçeceğim. Diğerini random olarak seçiyor. Şimdi arkadaşlar e, bu oyun e, biraz nasıl desem Street Fighter Tekken sekiz Tekken karışımı. Aha, karakterimiz geldi. Kim geldi? Lan bu çok fight. No! Oha! Lan! Lan bu çok güçlü. No!
Lan bu karakter çok güçlü. Street Fighter'dan gelme galiba. Lan. Helal. Round one. Ekran görüntüsü aldım.
Round two. Fight!
Lan bu çok kötü. Bu yaptığı şey büyü. Hayır. Round lost.
Third round. Fight!
Ya of.
Player two wins.
Ya ranked ya şey yapabiliyorsunuz. Geri tuşu hangisi? Ha. Bunlara ranked yapmıştım ben. Bakayım. Casual. Evet. Host game. Host game'de galiba şey yapılabiliyor. Ranked bir daha yapamıyor muyuz ya? Evet, yapamıyormuşuz bakın. History ya da match history. Şu an arıyor P V P ile ilgili. Start South America. Ama bunda altmış F P S almamız mantıklı bence. Süper Afrika yerine dur bakayım, bir şey yapamıyormuşuz. Okey. Kimse de oynamıyor ki bu oyunu arkadaşlar. Yani.
Ranked. Host game join. Bu ranked olduğunu. Dur. Yanlış. Durun. Bunda fazla tuş. Ne dur. Aa bak. Alttaki karakter de açıkmış bak. Bunu deneyelim. Hı. Yer seçelim. Evet. Biz şimdi birisiyle savaşacağız. Masked Assassin. Evet. Gel buraya dostum.
Round one. Fight!
Lan. Aa ben şuyum. Lan! Aduket attı. Aha. Lan! Bu, bu Ulutan abiyle Samet abiye gelsin. Street Fighter gibi bu. Lan bu büyü yapıyor. Büyü yapma şeyi var bunun. Ve Ulutan abi de Samet abiye gelsin. Şurada da bir şey alalım.
Round two. Fight!
Lan. Lan. Kedi kız güzelmiş lan. Samet abi, Ulutan abi. Hayır. Haydi bakalım. Dostum ne yapacaksın?
Hadi. Helal. Kazandım. Yes. Kıramadık. Ve kazandım.
Our champion.
Yes. Evet. Lan kafayı yedi. Evet. Lan kafayı yedi. <laughs> Lan üç kere dört kere görüntü aldı. Hadi bu karakteri seçtim. Hadi gel bakalım. Yeni yer seçelim. Aha. Yine aynı yer geldi. Lan görüntü almaya devam ediyor. Haydi bakalım.
First round. Fight!
Lan iyiydi. bir sıfır. Round win.
Second round. Fight!
Dostum ne oldu? Sen Street Fighter oyuncusuyla karşılaşacaksınız. Arif abi bu oyunu gördüysen bak sevinirim. Ulutan abi, Samet abi bu size gelsin. Evren abi bu sana gelsin bak. Hmm. Lan kız fena dövüyor ha. Marlon'un işi çok zor. Ve ikinci tur Ahmet Emre kazanacak mı? Bakalım Ahmet Emre Gaming kazanıyor mu? Lan engelleyecek bu beni. Ve Ahmet Emre Gaming kazandı.
We have a winner.
Ve Victories. İkinci kere, ikinci kere kazandım. Bir tane daha seçelim. Ben bu sefer bunu seçeceğim. Karşıya ne versek? Hadi iki versus iki. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Gel. Gel şunu seç. Yer değiştirdim bu sefer arkadaşlar. Masked Assassin başka biri. Bu sefer ben bu oldum. Haydi bakalım.
Round one. Fight!
Alışmak bile mümkün değil. Ve bir sıfır. Round win.
Second round. Fight!
Çok kolay oldu. Dostum öleceksin zaten sen. Allah. Ve öldü. Wow. Az kaldı. Lan! O özelliğini kullanamadım.
We have a winner.
You'd win.
Bu sefer Ranked. üç karakter açılmış. İlk yakında belki bu karakterleri açabilir miyiz? Arkadaşlar yani Tekken sekiz gibi diye düşünüyoruz. Tekken sekiz gibi bu oyun. Ulutan abi eğer buradaysan yani bununla ben bu sefer bu karakter olacağım. Bu karakterin yerine bunu ya da bak bu karakterin yerine bunu verebiliriz. Gel bakalım. Dur, aman aman, şuraya seçelim. Haydi bakalım. Ahmet Emre Voynik Betan diğeri de.
First round.
üç Fight. Lan ne yapıyor? Ne yaptın dostum? Aluket attı. Aluket attı lan bu. Lan tam akıcı oynatıyor iki bin yirmi dört oyunu ha. Benim sistem iki bin yirmi dört oyununu kaldırıyor. Ve kazandı büyük adam.
Round two. Fight!
Aa, bu adamı öldürüyoruz. Bunun ranked'ı var. Ee, Ulutan abi ile Samet abi buradaysanız bunun ranked'ını da oynayabiliyorsunuz. Yeni keşfettim, bu iki bin yirmi dört oyunuymuş demek. Ama elin iyice, iyice alışıyor bak. Ve kazandım. Yes.
Yani böyle bir şey. Şimdi geri çıkarız. Mesela Ranked da yapabiliyorsunuz. History de yapabiliyorsunuz. Neyse, ee, şimdi Ranked'ı da göstereceğim. Ranked. Bir Ranked'da tıklayıp mesela şey yapabiliyorsunuz. Bunu nasıl göstereceğim? Ha, Ranked buymuş, pardon. Casual da yapabiliyorsunuz. Casual'da Casual'da şey, e, mesela arkadaşınızla P V P atmak istiyorsunuz. Yani böyle bir oyun yani arkadaşlar. Önerebilirim size. Neyse. Pembe alıyor. Alt F dördü çekeyim. O zaman burada videoyu bitiriyorum. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bu videoya görüşürüz. Bye bye YouTube yazın. Bye YouTube, YouTube'e yazın. Bye YouTube. Bye YouTube'a yazdım ben şu an arkadaşlar. Neyse yani görüşmek üzere. O zaman bye bye arkadaşlar. Görüşürüz. Bye bye.